Herkese merhaba sevgili xıridarlar. Türkiye'nin ilk ve tek meyhane kanalına hoş geldiniz. En sevdiğiniz konuk, en çok izlenen videonun sahibi Volkan'la beraber tekrar beraberiz. Hoş geldin Volkan'cığım.
Hoş bulduk hocam.
Nasılsın, iyisin inşallah?
Sağ olasın, sen de iyisin.
Epey zaman oldu.
Oldu, Nisan'da çekmişiz demin.
Nisan hangi aydayız biz şimdi? Eylül'de miyiz kanka?
Ekim.
Ekim kaç ay? 6 aya yakın olmuş herhalde o zaman.
Oldu.
Peki 6 ay sonra inşallah Volkan'la kendisinin çok sevmiş olduğu bir meyhane izleyeceğiz. Buyursunlar hep beraber o güzel anlara geçelim.
Sən Allah eyləmə meyxana xətmini, ay Arif sal yola meyxana yetmini. Tuturam qafiyə tez vurur ritmini. Bu mehmandan alimlər də baş açmıyır. Bu dövrandan
Neden bunu çok seviyorsun ya? Söyle bana.
Abi ben geçen videoda dedim ya, ben müzikalli meyhaneleri çok seviyorum diye.
Volkan. Ha, evet.
Mesela bunda bir atışma yok. Daha çok müzikalli tarafı var. Bir de şu arkada org çalan abiyi çok sevdim. Yani mükemmel bir abi.
Mehman Şamahalı, evet.
Yani videoda izleyen arkadaşlar da görecekler.
Mehman abi zaten kralıdır bu işin ya, biliyorsun yani.
Yani o orgu kucağına alıp falan çalması artık arşa çıkıyor.
Oradaki solosu falan diyorsun yani.
Abi mükemmel. Meyhaneciler şeye girmeye çekiniyor. Girmesek de biraz daha çalsınlar.
Adamı dinleyelim tek başına.
<laughs> Aynen.
Hadi bakalım neler var. Şeyler acaba, sözler falan. Bir kere izledim arkadaşlar. Volkan yapalım dedikten sonra biliyorsunuz ben birkaç sefer izlemeyi istemiyorum. Tepkilerimiz doğal olsun diye. Çok da unuttum açıkçası. Geçen de hasta olduk biliyorsun Volkan'cığım.
Aynen.
Hasta olduğumuz için geçen hafta da video çekemedik.
Geçmiş olsun.
Kusura bakmayın arkadaşlar. 2 haftadır meyhane falan da bakacak halim yoktu. Görelim bakalım, inşallah sözler de güzeldir.
alimlər də baş açmıyır. Bu dövran hey fırlanır və dayanmıyır.
Tapmısan bir muzkalli qafiyəni çox məzəli. Pərvizin hərdən olur duzlu bir şeiri qəzəli. Bir qəlyana ki bu Arif qaqaşın dəydi əli. O qəlyandan alimlər də baş açmayıb.
Qəlyandan alimlər də baş açmıyır.
Yani bu Arif denilen, Arif Nargile yani.
Hı hı.
Arif denilen arkadaş Nargile'nin profesörüymüş kanka. Azerbaycan'da öyle söylüyorlar.
Gidersek ya <laughs> oraya.
Aynen inşallah. Burada da diyor ya, bir nargile ki Arif'in eli değdi. Ondan alimler de anlamıyor.
Alimler de anlıyor.
Aynen.
Bu meydandan alimlər de baş açmıyır. Bu meydandan alimlər de baş açmıyır.
Pərvizin çox Deyim bugün dastanını. Yaxşı şərait qurub göstərdi öz imkanını. Elə dərd var ki onun Allah verir dərmanını. O dərmandan
Alimler de baş açmıyır. Bu dövrandan
Genç ve çirkin olduğu yıllar.
Ruslan parayı bulmadan önce.
<laughs>
<laughs> Parayı bulmadan, dişleri yaptırmadan.
Aynen kanka, parayı bulduktan sonra adam bayağı şey yapmış ya.
<laughs> Bayağı topladı.
Karizma olmuş.
Kaportayı toparladı ya.
Aynen. Mehman Şamalı'yı gördük zaten. Aklıma geldikçe konuşacağız arkadaşlar.
Alimler de baş açmıyor. Bu dövrandan alimler de baş açmıyor.
Biz sənə təslim olub etmişik təzimi Allah. Elminin qarşısında çöktürüb alimi Allah. İnsanı xəlq eləyib şah əsəri kimi Allah. Heç insandan
Alimler de baş açmıyor.
Heç insandan alimlər də baş açmıyor.
Gün gələr qardaşımsan sən Allah,
bu cür sən mənim canım. Kesməklə növbəmi nöş qaralsın bax mənim qanım. Mən dedim Allah bunu götürməklə Elza xanım. Bu heyvandan alimlər də baş açmıyor.
Buradaki o Elsa Hanım esprisini ben anlamadım. Baktım, araştırdım, bulamadım da. Bilen arkadaşlar varsa bence yazsınlar.
Aynen. Yok ben de bilmiyorum ya.
Ya orada
Hatta aslında sormamız lazım. İsa'ya sorabilirdik onu. Niye sormadım?
Ya orada bir Elsa Hanım diye bir espri yapıyor.
Elza.
Ne manada onu anlamadım.
Hayvanat bahçesine götürme bunu falan. Ya da götürme dedi.
Aynen.
Acaba Elza Hanım böyle bir program yapıyor da.
Ya olabilir.
Yani televizyonda aynen.
Bizdeki Müge Anlı tarzı bir şey mi acaba?
Bakalım bakalım öğreniriz. Arkadaşlar yazarsanız seviniriz ya tabii.
Bu meydandan alimlər də baş açmıyor. Bu meydandan
Təkcə Allahdır bilən insanın hikmətlərini. Necə ki şair bilər meydanın hikmətlərini. Mən kiməm xırdalıyım Qur'anın hikmətlərini. Heç Qur'andan alimlər də baş açmayın.
Alimlər də baş açmıyor.
Heç Qur'andan alimlər də baş açmayın.
Heç Qurandan alimlər də baş açmıyor.
Bu dövrandan
Hə, bu bir alimlər də baş açmayıb.
Hə, bununla bitməyəcək sən dediyin bu məsələ. Bir fikirləş Qurban bayramı necə gəlib əmələ. İsmail qurban olur göydən yerə bir qoç gələ. Bu qurbandan alimlər də baş açmıyor.
Güzel sözler de söylemişler ya.
Bayağı kaliteli ve bir yönü yüksek bir edebiyat.
Ha, iyi. Sen şimdi müzikalde falan deyince ben sadece şey var zannettim.
Yok, çok lay lay değil, bayağı derin sözler var.
Bu qurbandan alimlər də baş açmıyor.
Aman alimlər də baş açmayıb.
Bu meydandan alimlər də baş açmıyor.
Cihan Geç Bediye değil miydi?
Değil, yok yok.
Ha, o da mı?
Cihan Geç Reşat'ın talebesi.
O da onlarda, tamam. Ben aklımda öyle kalmış.
Yani hiç Bediye ile alakası yok.
Bir de buradaki söyleyişinden sanki öyle bir hava uyandırdı da ben de hani biraz daha şimdi ileride evet, daha böyle bir ağır konuşuyor diğerlerine göre, daha böyle bir ağır söylemiş.
Yok. Dinleyelim. Niye öyle bir hava uyandırdı sende? Yok yok. Bediyeciler Gülağa, Balabey, Cavit.
Hı.
Rahmetli diyesim geldi. Yok rahmetli değil içeride. Bir de onların başı vardı Namık Mena.
Aynen.
Hə, bizi mehman çaldığı o əllərlə ağladır. Sənətində olduğu bəzi dillərlə ağladır. Bir gün güldürür məni, amma illərlə ağladır. O canandan alimlər də baş açmıyır.
Baş açmayır.
Bu dövrandan
O canın alimler de baş açmayır. Bu meydandan alimler de baş aç.
Hə, görmüşük şahları biz nə qədər sultanları, hamısının müvəqqəti gəlib keçib dövranları. Allah Teala gör necə xəlq eyləyib insanları. Bir orqandan alimlər də baş açmıyır. Bir orqandan da nerede baş açmıyır.
Arif özünə əntiqə bir gün axşam eyləyir. Mənim sözlərim sizin hamınızı tam eyləyir. Şair var ki özünü boş-boşuna reklam eyləyir. Bir əcəl karvanı var, alimi də ram eyləyir. O karvandan alimlər də baş açmıyır. O karvandan
Çok güzel. Bu da çok güzel bir söz. Zaten Cihan Geç o zaman da gençmiş, o zamandan belli de. Arif özüne akşam eğilir diyor. Yani bu yine Arif'in yaptığı bir şey galiba ya, anladığım kadarıyla o nargileci Arif'in. İki kere üst üste de yani bir hafta üst üste Arif'ten yapmamız enteresan oldu.
Acaba belki onun etkinliği, düğünü bir şey olabilir.
Yani öyle bir şey besbelli ki. Belki de adam şey yani böyle PR olsun diye yani nargilesini de senede bir kere yapıyor belki.
Ya belki de
Ama üst üste iki kere Arif Gelyan. Arif Gelyan sponsorluğunda çekilen videolarımız sponsor olsun bize.
alimlər də baş açmıyır. Bu dövrandan alimlər də baş açmıyır. Bu dövrandan alimlər də baş açmıyır.
Hə, mən səni başa salaram nalə belə, ah belədir. Ucalıb söz sarayı qul elədi, şah belədir. 50 min fitnəsi var, gah elədi, gah belədir. Bu şeytandan alimlər də baş açmır.
alimlər də baş açmıyır. Hə, şair öz sözündəki
tam vukarlık sözler yani.
Tabii tabii aynen.
Tam ortamı bulmuş, yakalamış, buradan yürüyor yani.
Aynen. Ama yine anlamlı, yine çok güzel söylüyor.
Tabii tabii canım.
Edebi söylüyor yani her zaman.
İş boşu yok yani.
dadı desin, tamı desin. Şairin bu meydanda gəlibsə ilhamı desin. Arif bir oğlun olsun ona baxsın, hamı desin. Boğlandan alimlər də baş açmıyır. Boğlandan alimlər də baş açmıyır.
Alimler de baş açmayır. Bu dövrandan, bu meydandan, bu dövrandan, bu meydandan.
Kara üzüm habbesine geçti.
<laughs> Bir orktan ne kadar verim alınabiliyorsa o kadar alıyor.
Aynen, aynen. Bütün tuşlara basıyor dedikleri bu olsa gerek herhalde.
<laughs> Yani ne çalıyorsa onu çalıyor.
Aynen.
Ged oxu bir ayəni, sən tap oradan mənanı. Gör Allah nə üçün xəlq eyləyib fani dünyanı. O Musa peyğəmbərdir, ikiyə bölmüş dəryanı. O ümmandan alimlər də baş açmıyır. O ümmandan alimlər də baş açmıyır.
Rusların tipte bir şey yok ama şairlik yine iyiymiş yani.
Şairlik kalıcı canım.
Yani aynen.
Eskiden <laughs> gelmiş belli.
Ya şairlik sonradan gelişmemiş. Şairlik zaten iyiymiş.
Ya, <laughs> ya işte sakal değiştiriyor insanı bayağı.
Tip ama sonradan gelişmiş yani. Şimdi. Sadece sakal değil, vücut falan da yaptı ya.
Dişler. Evet.
Dişler, sonra şey vücut çalıştı falan.
Dişler var, omuzlar falan da doğru.
Demək ki əbədidir, bir gün ömrüm qurtarmadı. Dünya çox qəliz şeydir, heç şahlar da bacarmadı. 300 il ömr elədi, amma bir şey aparmadı. Süleymandan alimlər də baş açmayıb. Süleymandan alimlər də baş açmayıb. Bu dövrandan alimlər də baş açmayıb.
Alimlər də baş açmıyır.
O qəlyandan alimlər də baş açmayıb.
Yeter tamam ben abi.
Sonacan gedər çıxar, yarda durar bilinmir. Şaxtada, boranda ya qarda durar bilinmir. Ömür karvanı gedir, harda durar bilinmir. O karvandan alimlər də baş açmır. Ömür karvanı gedir, harda durar bilinmir. O karvandan alimlər də baş açmır.
Həm vicdansızlar
Normalde atışmalarda böyle ayıplanıyor değil mi? Hani tekrara girdiği zaman.
Ayıplanma demesen de hoş karşılanmıyor diyelim.
Ya birbirlerine karşı bir de şey gibi.
Çünkü tekrar oluyor ya. Yani yaratıcılığı kısıtlayan bir şey.
Aynen.
Durmadan aynı şeyi söylüyorsun, düşünsene.
Aynı kafiyeden gidiyor.
Ama bu kervan ve bu fikir, kervan fikri bu kadar daha çok yakışırdı. Ama Cihangeç de iyi şair olduğu için baştan şey yaptı.
Aynen.
Güzel.
danır haqqını 14 məsumun. Həm imansızlar danır haqqını 14 məsumun. Nə üçün qansızlar danır haqqını 14 məsumun.
Murdar qandan alimlər də baş
Buradaki 14 masum şeyine baktım. Şiilikte 14 masum diye bir şey varmış. O da 12 imam ve Hazreti Muhammed ve Hazreti Fatma'yı temsil ediyormuş. Günahsız olan 14 kişi, yani onların hiç günah işlemediğine inanıyor.
Nereden baktığımda ChatGPT'den mi?
Oradan da baktım, şeyden de teyit ettim.
Yok kanka, o değildir.
Ya Şiilikte
Yani 14 masum burada kanını almaktan falan bahsediyor. Kan muhtemelen bu Peygamber Efendimizin torunlarından.
14 masum diye Caferilikte de var.
Tamam var. 12 imam var. 12 imam var şeyde.
İşte 14 masum diye onu kastediyorlar abi. Bakalım bak.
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 14 masum değildir. Kanını akıtmaktan bahsediyor. 14'ü birden kanı mı aktı hepsinin onların ya?
Şii İslam'a göre doğal olarak günahtan beri olan 14 kişi de bunlar İslam Peygamberi Muhammed, kızı Fatma ve 12 imamlardır.
Doğrudur ya.
Aynısını şeyde de okudum.
Tamam doğrudur, doğrudur.
Ha, ChatGPT'de de okudum yani.
Biz şimdi arkadaşlar çok bilgimiz yok açıkçası. Ben
Burada bir ikiliye düştük.
Şii mezhebi hakkında çok bilgim yok. Ama şey diye tahmin ediyordum ya kafamda. Kanını akıtmaktan falan bahsettiğine göre hani Peygamber Efendimizin torunlarından birilerine böyle işte o Kerbela'da falan şehit olanlar 14 kişi vardır falan belki diye.
Sallama.
Belki de senin dediğin gibi bilenler doğrusuyla bilgilendirirse bizi seviniriz arkadaşlar.
Mutlaka var.
açma.
Açmırdı.
Murdar qandan alimlər də baş açma.
Alimlər də baş açmadı.
Ay şəfəqin
Bu dövrandan alimlər də baş açma.
Alimlər. Ay yumşaldır kədər məni, ürəyimdən daş çıxarır. Həsrəti dustaqların gözlərindən yaş çıxarır. Orada oğlan vardır ki, hər vəziyyətdən baş çıxarır. Qobustandan alimlər də baş açmayıb.
Gobustan denilen yer böyle burada bahsettiği kişiler gibi insanların yetiştiği bir yermiş. Yani uyanık, aklı başında tipler. O yüzden diyor.
Qobustandan alimlər də baş açmayıb.
Elə ki sevinc ölür, o insanda qəm dirilir. Elə ki yaz fəsli gəldi, bütün aləm dirilir. Yeganə yuxudur ki, insan ölür, həm dirilir. Həmin andan alimlər də baş açmıyır. Həmin andan alimlər də baş açmıyır. Bu dövrandan alimlər də baş açmıyır. Bu dövrandan alimlər də baş açmıyır.
Ha, elə bir bərqi vurub bu dünyaya din bir gecə. Mən deyim sən qulaq as, eşit məni min bir gecə. Peyğəmbər meyraca səfər edib yəqin bir gecə. O imandan alimlər də baş açmıyır. O imandan
Burada da çok güzel bir sanat var ha bu dörtlükte.
Perviz'e yakışıyor zaten bu şeyden gitmek.
Aynen. Bak Binbir Gece kafiyesiyle hem kafiyelere bağladı. Ondan sonra Miraç'a getirdi bu konuyu. Yani hem anlam olarak da hem edebi olarak da on numara bir şey söyledi. Güzel.
alimlər də baş açmıyır. Bu meydandan
Xıridar fikrin deyər ki, necə meyxanə gedir. Allahın hikmətidir, qulaq hər gün söz eşidir. Bir ölkə var inəyə Allah deyir səcdə edir. Hindistandan alimlər də baş açmay.
Hindistandan alimlər də baş açmıyır.
Hindistandan alimlər də baş açmay.
Hindistandan alimlər də baş açmıyır.
O meydandan alimlər də baş açmay.
Bu meydandan alimlər də baş açmıyır.
Gəldim imana tərəf, lənət dedim şeytanlara. Varlığın vəsf eləsəm sığmaz böyük dastanlara. Allahın zatıdır ki, məxfi qalır insanlara. O pünhandan alimlər də baş açmır.
Alimlər də baş açmıyır.
Açmayır o pünhandan alimlər də baş açmay.
O pünhandan alimlər də baş açmır.
Bu dövrandan alimlər də baş açmay.
Alimlər də baş açmıyır.
O pünhandan
Sən eşit bu Pərvizin gəl sözünü, söhbətini. Mən hamının cəlb edim bu mövzuya diqqətini. Üç zindan var bu dünya, bir o... Üç zindan var dünya, zindan bir də ana bətni. O zindandan alimlər də baş açmır.
Baş açmıyır. O zindandan alimlər
O zindandan.
Anne karnından işte alimler de yani çocuğun nasıl büyüdüğünden alimler de anlamıyor falan, bayağı güzel.
Tabii. Gitti dedim bir an ama orada toparladı hemen ve çıkarttı.
Aynen. <laughs>
də baş açmıyır.
Nereye gidiyor koşa koşa?
Reşat'la bir şey konuştu.
Ne konuştular sence?
Burada da zaten Reşat'ın suratında bir şeylik var, muziplik var, bir şey söyledi yani.
Aynen. Bir muhabbet döndü orada da kesin. Ey gidi gençlik ey be. O zamanlar tam böyle prime zamanlar hepsinde. Efsane.
Civan'ım Reşat ya <laughs> burada.
Tabii. Aynen, maşallah.
Ay Rəşad zor demisən, söhbət düşüb həmin ana. Sən dedin Pərvizə də Pərviz gəlibdir gümana. Bir gün Rəşadla qonaq getmiş idi Naxçıvana. Baldırğandan. <laughs>
baldırğandan
O baldırgan otu muhabbeti var.
Baldırgan muhabbetini anlat demiş herhalde. Baldırgan bir yiyecekmiş orada. Bir otmuş. Acaba ama baldırganla ne geçti başlarına yani? Çok mu her yerde baldırgan mı ikram ettiler acaba?
Yani başka bir şey zannedip yiyip zehirlendiler. Çünkü öyle bir zararlı tarafı da varmış galiba.
O da olabilir.
Başka bir şey niyetine yiyip zehirlendiler falan mı?
Bizdeki ısırgan gibi bir şey mi acaba baldırgan ya?
Isırgan değildir ya. Isırgan güzel, lezzetli. Kastamonu'da biz <laughs> yiyebiliriz. Bizde var.
Kastamonu'da ben hiç yemedim ya ısırgan. Yiyen yoktur ya.
Var var. Kastamonu'da var ya. Çorbası yapılıyor ısırgan.
Isırgan yer gök ısırgan da ben hiç yiyen görmemiştim ya. Var mı? Allah Allah.
Var var abi. Isırgan çorbası çok yapılır.
Hayatta yemem.
alimlər də.
Nəyi necə eləmək lazımdırsa Quran yazır. İnəyə səcdə edən söhbəti yox, yolunu azır. Özgə ilə yoxdur işi, özününkinə quyu qazır. Müsəlmandan alimlər də baş açmıyır. Bu dövrandan alimlər də baş açmıyır. Bu dövrandan alimlər də baş açmıyır.
Hə, çalış narkoman olma Vüqar sənə qurban əmin. Mənim dediyimə qulaq as, sən olacaqsan əmin. Kim sonanın uşağına qoşulursa qardaş həmin narkomandan alimlər də başa.
Baş açmıyır narkoman.
Burada solan uşakları dediği hani bizde şu an moda var ya gündem bile suça sürüklenen çocuklar diye. Öyle bir daha çok serseri tayfa böyle suç işleyen yaşı küçük.
Şey, bizdeki çeteler gibi mi yani?
Ay bizdeki çeteler gibi o çocuklara karışmakla ilgili bir şey diyor.
Öyle bir çeteymiş herhalde. Neyse inşallah bitmişlerdir o çeteler de oralarda.
Aynen.
Bizdekiler de biter inşallah diyorum.
Olmasın. Necə
Evet, videomuz da bitti. Nasıldı? Senin zaten en sevdiğin olduğu için sana nasıl diye sorulmaz.
<laughs> Aynen. Sen beğendin inşallah.
Ben çok güzel, hoşuma gitti. Gerçekten güzel. Yani zaten meyhana meyhanadır her zaman.
Ya tabii yani.
Yani buradaki isimler, yani futbolu seviyorsan sahaya Messi falan çıkınca, Ronaldo falan çıkınca seve seve izlersin.
Aynen.
Yani beğenmemenin imkanı yok da çok da güzel sanatsal sözler de çıkmış. Ve Mehman Şamahıl da renk katmış arkadaşlar. Yani böyle bir ben ork solo ilk defa görüyorum. Tek başına çıkıyor piyasaya böyle.
Evet. Ve insanların da müsaade etmesi bayağı ilgilenmişler yani.
O sırada düşünüyorlar biraz da tabii. Onların da işine geliyor.
İşine geliyor.
İyisin, her şey yolunda Volkan'cığım.
Çok şükür idare ediyoruz yani.
İyi gördük seni bu sefer.
Sen <laughs> eyvallah sağ olasın.
Geçen sefer de iyiydin de bu sefer daha iyisin inşallah. Meyhaneyle ayağın nasıl gidiyor? Dinliyor musun? Ne yapıyorsun?
Devam ediyoruz yani yollarda.
Yolda belde.
Fırsat sen bir yeni video yolladıkça <laughs> dinliyoruz, açıyoruz.
İyi maşallah. Şimdi bir tane arkadaşımız bize, ben arkadaşlar geçenlerde hatırlayacaksınızdır diye tahmin ediyorum. Ekşi Sözlük yazarından bahsetmiştim. Bu kardeşimiz bize bir edit girmiş fakat sonradan kaybolmuş idi. Ben de onu okuyamamıştım ama şu anda burada da ekrana da vereceğim kardeşimizin yazdığı mesajı. Çok hoşuma gittiği için size de paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Bu arkadaşın adı neymiş? Hukan. Hukan adlı kardeşimiz. Bakalım ne yazmış arkadaşlar. Bu meyhana girilen entry'lerden bir tanesi arkadaşlar. Bu son birkaç entry bizimle alakalı girilmiş oldu. Ekşi Sözlük'te yani para verseniz yaptıramayacağınız reklamlardır bunlar arkadaşlar. Bilenler bilir. Çocukcağız şey demiş. Cihan Ünal'a sevgimi, saygımı ve takdirimi iletiyorum buradan. Gerçekten mükemmel bir iş ortaya çıkartıyor. Sayesinde mükemmel bir hobim daha oldu. Bu sanatın yanında rap ne ki? Tırt. Cihan Ünal'a özel rica alanı. Hocam lütfen tüm videolarda altyazı olsun. Lütfen eski videoları daha çok inceleyin. Biraz borcum var, bitsin. YouTube katıl abonesi olacağım. Tek kanal siz olacaksınız demiş. Bu değerli yorumun için kardeşim teşekkür ediyoruz. Fakat bizim zaten keşke param olsa senin borçları ben ödesem de Hukancığım. Şeyde sıkıntı yok. 25 liraya Netflix değil bize nihayetinde tutup da 500 lira istemiyorsan 25 liraya katıl abonesi olabilirsiniz arkadaşlar. Zaten Azeri Türkçesine aşığım, anlayabilmek daha da güzel oluyor. Zaten doğuda kelimelerimiz benziyor. Mükemmel oluyor demiş. Doğudan bir kardeşimiz olduğu belli. Azerbaycan Türkçesi diyoruz. Azerbaycanlı kardeşlerimiz kızıyorlar sonra. Şimdilik favorim baştan ayağa musikiyem. Her videoda, pardon, bir videoda arkadaşıyla Cihan Ünal diyordu ki artık arabada bile meyhana dinliyorum. Yok artık arabada da dinlenmez, sadece eğlence dedim kendi kendime. Üste verdiğim linke takıldım, durup durup dinliyorum. Dinlemediğimde de kafamda söylüyorum demiş. Altta da baştan ayağa musikiyem'in sözlerini paylaşmış. Hukan kardeşimiz. Değerli kardeşim beni bul. Geçen videoda da söylemiştim sana. Ya Instagram'dan ya YouTube'dan herhangi bir yerden yorum yap, bir mesaj at.
Buluşalım seninle, tanışalım istiyorum. Bu kardeşimize de bu vesileyle teşekkür etmiş olalım.
Aynen, eline sağlık.
Sen de zaten bize daha önce Ekşi Sözlük'te sağ olasın bizden bahsetmiştin.
Her daim.
Volkan'cığım sağ ol, ayaklarına sağlık. Seni tekrar görmek çok güzeldi.
Hocam ben teşekkür ederim tekrar bize bu fırsatı verdiğin için.
Yine gerçekten güzel bir video oldu yani.
İnşallah
Gerek yorumlarımla gerek seçtiğim meyhaneyle renk kattın.
izleyiciler de beğenirler, severler.
İnşallah bu sefer 500'e doğru gider diyorsun.
İnşallah bir ikinci, çünkü hedefi yukarı koymak lazım.
Aynen.
200 diyelim bu videoda inşallah.
Sen kanalın, senin videonun izlendiği kadar izlenmedi herhalde.
Yok o kadar değildir de yine en yükseklerden biridir yani.
Ne olsun. <laughs> Peki. Sevgili arkadaşlar, işte klasik rutinler biliyorsunuz. Böyle bu sevimsiz mesailer var.
Tabii.
Beğenmek gibi, abone olmak gibi falan. Onları yaparsanız seviniriz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz inşallah. Hoşçakalın. Meyhaneyle kalın.